Uzaklarda, yemyeşil bir bahçenin ortasında Minik adında huysuz bir salyangoz yaşarmış. Minik her şeyden korkmuş ve kabuğundan dışarı çıkmaya bile çekinirmiş. Günlerden bir gün bahçeye kocaman kahverengi bir at gelmiş. Atın heybetinden ödünü patlatan Minik, panik içinde bir incir yaprağının altına saklanmış. Fakat at hiç de korkulacak gibi değilmiş. Aksine çok sevecenmiş. "Merhaba Minik," demiş at. "Neden bu kadar korkmuş görünüyorsun?" Minik titrek bir sesle, "Ben her şeyden korkarım," demiş. At gülümsemiş ve korkularını yenmek için koşmak en iyi çözümdür, demiş. Bunun üzerine Minik atın sırtına binmiş ve bahçede koşmaya başlamışlar. Koştukça Minik'in korkuları azalmış, yerine neşe ve cesaret gelmiş. O günden sonra Minik bahçede özgürce dolaşmış ve hiçbir şeyden korkmamış. Çünkü artık her zorluğun üstesinden gelinebileceğini anlamış.